Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere DenizBank kredi kartı ödeme işlemi mobil bankacılık üzerinden nasıl yapılır bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikli olarak Mobil Deniz uygulamasına giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra hesaplarım, kartlarım olmak üzere iki seçeneğimiz bulunuyor hesabınız varsa. Kartlarım olan kısım kredi kartı olarak nitelendiriliyor. Kartlarıma giriyoruz. Sonrasında açılan sayfada ödeme tipi seçiniz butonu olacak. Yani burada ödeme tipi asgari ödeme mi, ekstreden kalan mı yoksa kendi belirlediğiniz tutarı ödemek olarak sizin seçmeniz gerekiyor. Buradaki herhangi bir seçeneği seçtiğiniz zaman üstte yer alan tamam kısmına basacaksınız. Tamama bastığınız zaman kredi kartı ödeme işleminiz gerçekleşmiş bulunacak. Umarım sizlere katkı sağlamışımdır. Videomu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.